Günaydın. Ben de bugün aranızda bulunmaktan, böyle iki mutluluğu birlikte yaşamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün hem İstanbul Ticaret Odası ve İstanbul Sanayi Odamızla, yani Türkiye'nin göz bebeği İstanbul'umuzun iki göz bebeği kuruluşuyla bir ortak projenin protokolünü imzalayacağız. Aynı zamanda da Leonardo da Vinci programıyla ilgili önemli bir gelişmeyi ve hareketlilik projelerinin açılışını gerçekleştireceğiz. Sayın Başbakanımızın her birinize ayrı ayrı selamları var. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Dün kendisiyle kapsamlı uzun bir toplantı yaptık. Bugün saat on dörtte Mısır'da yaşanan gelişmelerle ilgili bir açıklama yapacak. Onun öncesi bayağı geniş bir değerlendirme toplantısı yapma imkanımız oldu. Sizlere de selamlarını iletmemi talimatını verdi. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Gerçekten bugün buradaki proje sahiplerini ben de İ S O Başkan Vekilimiz ve İTO Başkanımız gibi tebrik ediyorum. Bugün burada olmanız projenizin ne kadar önemli olduğunu ve bu projelerle Türkiye'nin Avrupa Birliği standartlarını yakalama konusundaki kararlılığını ortaya koyuyor. Hepinize müteşekkirim. Gerçekten günümüzde kalkınmanın en önemli dinamiklerinden bir tanesi nitelikli insan. İnsanı yetiştirmek bizim kültürümüzde her zaman çok önemli olmuştur. Biz dünyanın en güçlü medeniyetlerini oluştururken insanı yücelt ki devlet yücelsin anlayışıyla hareket etmiş ecdadın torunlarıyız. Bizim kültürümüzde insanı yüceltmek çok önemlidir. Gerçekten de bugün dünyada kendi insanını önemseyen, kendi insanının standartlarını yükselten ülkelerin müreffeh ülkeler olması bir tesadüf değildir. Kendi insanına küçümseyen, hor gören, bidon kafalı diyen, göbeğini kaşıyan diyen zihniyetlerin dünyanın her yerinde başarısızlığa mahkum oldukları da ortadadır. Ne zaman ki biz insanımızın önündeki engelleri kaldırdık, demokratik standartlarımızı yükselttik, şeffaflaştık, saygınlaştık, aynı zamanda zenginleştik. Bakın bugün dünyada fakir tek bir demokrasi yoktur. Gerçekten demokrasi, insan haklarını benimsemiş bütün ülkelerin müreffeh olması bir tesadüf değildir. İşte o yüzden insana yapılmış yatırım bir ülke için en önemli, en hayırlı yatırımdır. Ve Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programlarındaki etkinliğimizi de bu açıdan her geçen gün geliştirmeye, büyütmeye çalışıyoruz. Çünkü biz beşikten, beşikten mezara ilim öğrenin diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ulusal Ajansımız tahsis ettiği hibelerle, projelerle gerçekten eğitimin Avrupa Birliği fonlarıyla ülkemizde gelişmesi için çok önemli başarılara imza atıyor. Kurulduğu iki bin dörtten bu yana yirmi bir bin doksan üç projeye Ulusal Ajansımız destek sağlamış. üç yüz elli bin vatandaşımız kendi meslek ve ilgi alanlarıyla ilgili olarak Avrupa'da eğitim görme, çalışma imkanı bulmuş. Bütün bu projelere bugüne kadar Avrupa Birliği'nden sağlanan beş yüz yirmi üç milyon avro tahsis edilmiş. Bu yıl inşallah yetmiş bin vatandaşımız bu projelerle Avrupa'ya gidecek. Geçen sene hedefimiz elli beş bindi. Bir yıl içerisinde elli beş bin vatandaşımızı, gencimizi, meslek sahibimizi, çocuğumuzu Avrupa'ya gönderebilir miyiz diye kolları sıvadık. Buradan teşekkürlerimi bir kez daha sunmak istiyorum. Ulusal Ajans'taki çalışma arkadaşlarım o hedefi yakalamakla kalmadı, hedefi aştı, altmış bir binle yılı kapadık. iki bin on iki yılında altmış bir bin vatandaşımızın Avrupa'ya eğitim amaçlı gitmesine vesile olan Ulusal Ajansımıza bu sene daha da iddialı bir hedef koyduk. yetmiş bin. Yapar mıyız? Yaparız. Çünkü bir yıl evvel kırk dört bini sağlamış, onun hemen arkasındaki yıl elli beş bini başarmış. Bu sene de yetmiş bini başaracağına yürekten inandığım bir ulusal ajansımız var. Bugün Avrupa Birliği üyesi ve aday ülkeler içerisinde Türkiye'nin ulusal ajansı diğer bütün otuz beş ulusal ajansın içerisinde dördüncü sıraya çıktı. Ve bunu iki bin dörtten bu yana yapıyoruz. Diğer ülkeler gibi başından bu yana bu işin içerisinde değiliz. Buna rağmen çok şükür farklı bir noktaya geldik. İşte Ulusal Ajans'ın bu programları içerisinde Leonardo da Vinci Meslek Eğitim Programı'nın da önemli bir yeri var. Leonardo, Leonardo da Vinci programını Türkiye'de daha popüler hale getirebilmek için geçen sene bir espri yaptık. Kamyonu ben sürdüm, Leonardo da Vinci diye bir espri patlattık. O yüzden çok eleştiri aldık. Ama iyi ki o eleştirileri almışız. İyi ki de o espriyi yapmışız. Bugün Türkiye'de Leonardo da Vinci programı artık herkes tarafından biliniyor ve yüzlerce proje bugün burada sizlerle birlikte kutlanıyor. Henüz A B'ye girmeden halkımıza Avrupa Birliği kalitesini yaşatabiliyoruz. Bu yılda değerlendirme süreci sonucunda üç yüz kırk sekiz mesleki eğitim projesine yirmi üç milyon avro Leonardo da Vinci programı çerçevesinde hibe ediliyor. Bu programlar sadece beceri değil, aynı zamanda bilgi yükleme fonksiyonuna da sahip. Bu programlar sayesinde Avrupa'ya giden arkadaşlarımız sadece ufuklarını genişletmekle kalmıyor, aynı zamanda kalıcı dostluklar sağlıyor. Biraz evvel İ S O Başkan Vekilimiz Adnan Bey'le de konuştuk. Şu anda Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecindeki en önemli engeli ön yargılardır. Bu ön yargıları kırabilmek için bizim adam adama markaj yapmamız lazım. Onun için İ S O ve İ T O ile yeni bir projeyi daha inşallah gerçekleştireceğiz. Türkiye'deki bütün sivil toplum kuruluşlarımızın Avrupa'daki muadil sivil toplum kuruluşlarıyla iletişim haline girebilmesi, diyalog içerisine girebilmesi için onları teşvik edeceğiz.
Belki buna benzer programlarla Ulusal Ajans imkanlarından yararlanarak Avrupa'daki muadilleriyle meslek toplantıları yapabilmeleri, onların meslek birliklerine üye olabilmeleri ve orada o kuracakları dostluklarla ön yargıları kırabilmelerini ümit ediyoruz. Çünkü benim gidip Avrupa'da Türkiye'nin neden A B üyesi olması gerektiğini anlatmam farklıdır. Ama Türkiye'deki bir Berberler Derneği'nin Fransa'daki bir Berberler Derneği'ne gidip aynı argümanları kullanması çok farklıdır. İşte bizim adam adama marka stratejimizle ülkemize karşı olan o ön yargıları kırarsak Türkiye'nin önünde başka hiçbir engel duramaz. Türkiye sizin sayenizde artık daha iyi tanınacak, daha iyi bilinecek. Ön yargı denilen illeti Türkiye vizyoner gençleriyle yenecek. Biraz evvel İbrahim Başkan'ım buradan çok güzel bir çağrıda bulundu. Uçuk projelerle gelin, biz size destek olalım dedi. Gerçekten bizim inovasyona çok önem vermemiz lazım. Bizim çılgın uçuk projelere çok ama çok ihtiyacımız var. Bakın bu şehir dünyanın göz bebeği. Bu şehir iki kıta üzerine kurulu tek dünya şehri. İçinden nehir geçen çok şehir vardır ama içinden deniz geçen tek dünya şehri. Roma İmparatorluğu'na, Bizans İmparatorluğu'na, Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yaptıktan sonra Avrupa'nın kültür ve spor başkenti olabilmiş tek şehir. Ama bu şehrin ecdadımız tarafından fethedilişinin arkasında da uçuk bir proje vardır. yirmi bir yaşındaki bir komutan peygamberinin müjdesine nail olabilmek için gemileri karadan yürüterek bu şehri fethedebilmiştir. İşte uçuk projeler yapmak, çılgın projeler yapmak bizim genetik kodlarımızda olan bir yaklaşımdır. Sadece onu ortaya çıkarmamız lazım. Onun için de bizim bu tür eğitim projeleriyle insanlarımızın kendi doğasında olan o çılgın proje üretebilme kapasitesini ortaya koyabilmek lazım. Bir firmamızın bir reklamı vardı. Bu Türkler de çok oluyor artık, hatırlarsınız. İşte bugünlerde o reklamlarda değil, gerçeklerde de söyleniyor. Türkiye'nin yükselişinden, Türkiye'nin zenginleşmesinden, Türkiye'nin şeffaflaşmasından, Türkiye'nin kendi bölgesinde ve küresel anlamda bir güç olmasından rahatsız olan çevreler Türkiye'nin üzerine bir takım çoraplar örmeye kalktılar. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Ama maalesef Avrupa Birliği standartlarını benimsememiş, demokrasiyi özümsememiş bazı ülkelerde başarılı dahi olabiliyorlar. İşte bu yaşananlar bize Avrupa Birliği'ne rağmen Avrupa Birliği'nin standartlarını yakalamakta ne kadar önemli bir misyonumuz olduğunu bir kez daha hatırlattı. İnanın bana sürecin kendisi sonucundan çok daha önemlidir. Benim vatandaşım da Almanya'daki gibi yüksek kaliteli otobanlarda seyahat edebilmeli. Benim vatandaşım da İsveç'teki insan hakları ve demokrasi standartlarını doya doya yaşayabilmeli. Benim yetmiş altı milyon vatandaşım da İtalya'daki moda ve marka standartlarını aynı şekilde hissedebilmeli. Fransa'daki gıda hijyen standartlarını, İngiltere'deki eğitim standartlarını. İşte onun için bu süreç bizim için çok çok önemli. Bu programlar onu sağlayacak. Bakın bugün burada duyurusunu yaptığımız, açılışını yaptığımız bu projeler kapsamında Ankara Büyükşehir Belediyesi Ego Spor Kulübü iki bin yirmi İstanbul Olimpiyat Oyunları için antrenörlerini Avrupa Birliği üyesi ülkelerde eğitebilecek. Menfur saldırılar sonrasında yaralarını sarmaya çalışan Reyhanlı'nın Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa'da teknolojik uygulamalar hakkında staj yapabilecek. Kuşadası Turizm Meslek Lisesi yetmiş öğrencisini Avrupa Birliği'nin on dokuz ayrı otelinde on üç hafta boyunca staja gönderecek. Günümüzde iyi ya da kötü niyetle kullanıma çok büyük etkiler yapabilen sosyal medya alanında Gençlik ve Spor Bakanlığı kamuda sosyal medya hakkında eğitim imkanları sunabilecek. İzmir Emniyet Müdürlüğümüz kruvaziyer turizmi ve Avrupa'daki liman güvenlik uygulamalarını yerinde gidip görebilecek. Buna benzer yüzlerce proje bugün burada sizlerle birlikte başlıyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, Türkiye'nin farklı bölgelerinden, farklı sektörlerinden vatandaşlarımız bu fırsatlardan yararlanacak. iki bin on dört iki bin yirmi arasında da bu projenin daha da genişleyerek, yani Avrupa Birliği'nin yeni bütçe yılından da Türkiye'nin daha çok pay alabilmesi için çok yoğun bir çaba içerisindeyiz. İnşallah orada da mesleki eğitim ve hareketliliğe verdiğimiz önemi arttırdığımız sizler de arttırdığımızı sizler de göreceksiniz. İbn Sina demiş ya, bilim ve sanat takdir edilmedikleri yerden göç ederler. Onun için biz bilime, sanata, eğitime her zaman o önemi vermek için gerekli adımları atıyoruz, atmaya devam edeceğiz. Şundan herkes emin olsun. Türkiye'nin gençliği emin ellerde. Türkiye'nin genç kalbi Ulusal Ajans'ta atıyor. İnanıyoruz ki müthiş beyinler vizyoner firmalarla buluşursa Türkiye'yi hiç kimse tutamaz. Türk gençliğinin pratik zekasıyla büyüyen ve genişleyen firmalar bir araya geldiklerinde ortaya çıkaracakları enerjiyle Türkiye'yi çok farklı bir boyuta taşıyacaklar. Bugün bizim en önemli gücümüz genç nüfusumuz. Bakın, Avrupa Birliği'ne üye olmaya çalışıyoruz. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin ortalama yaşı bugün kırk altı. Bizim ortalama yaşımız yirmi dokuz. Türkiye'nin yüzde yetmişi kırk yaşının altında. Bu genç ve dinamik potansiyelle bizim büyüme oranlarımız her zaman Avrupa'nın önünde gitmeye devam edecek. İşte bu yılın ilk yarısında yüzde bir dahi büyüyemeyen Avrupa Birliği'ne karşı yüzde üç büyüyen bir Türkiye ekonomisi var. Onun için bizim gerçekten bu projelerle, bu eğitim projeleriyle kendi Bill Gates'lerimizi, Zuckerberg'lerimizi yaratmak için önemli adımlar atıyoruz. Ve bugün imzalayacağımız protokol de burada çok önemli bir süreci başlatacak. Ben İstanbul Sanayi Odamıza, İstanbul Ticaret Odamıza, çok değerli başkanlarına teşekkür ediyorum. Ve buradan da Türkiye'nin bütün sivil toplum kuruluşlarına, bütün odalarına bir çağrıda bulunmak istiyorum. İstanbul her konuda Türkiye'nin öncüsü, Türkiye'nin vitrini, Türkiye'nin gerçekten sembolü. Ama burada İstanbul'da yaptığımızı biz Türkiye'nin her yerinde yapmaya hazırız. İstanbul Sanayi Odamızın ve Ticaret Odamızın ortaya koyduğu kararlılığı Türkiye'nin her yerinde ortaya koyan odalarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla benzer projeler yapmaya hazırız. Çünkü bu hepimizin ortak meselesi. Gelsinler Türkiye'nin her yerindeki odalarımıza benzer projeleri imzalayalım, benzer adımları atalım diyorum. Emin olun bugün kendilerine A B kapısını araladığımız gençler yarın Avrupa Birliği'nin kapılarını Türkiye için ardına kadar açacaklar. Türkiye'nin kabuğunu kıracak olan gençler aynı zamanda demokrasimizin ve milli iradenin bekçisi olacaklar. Ama bilgiyle donatılmış, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmuş gençlerle değil, bilgiyle donatılmış, gerçekten bu ülke için alın terini, emeğini ve akıl terini birleştirerek çaba ortaya koyan gençlerle Türkiye çok farklı noktalara gelecektir. Bugün çok şükür Türkiye geçmişin Türkiye'si değil. on yılların öncesinde Türkiye'de insanlar etnik kökenini dile getiremiyordu. Bırakın ifade özgürlüğünü, kendi inancını, kendi kültürünü, kendi etnisitesini dile getirmeye korkuyordu. Bugün Türkiye'de tabuların hepsini geçmişin o karanlık tünellerine gömdük. Artık Türkiye'de her şeyi konuşabiliyoruz, her şeyi tartışabiliyoruz. Ve bugünün Türkiye'sinin sınırları artık İpsala'dan Sarp'a değil, bütün dünya Türkiye'nin sınırları içerisinde. Çünkü dünya Türkiye'yi konuşuyor, dünya Türkiye'yi tartışıyor. Türkiye bugün doğunun en batılı, batının en doğulu ülkesi olarak dünyanın her yerinde ayrı bir saygı, ayrı bir muhabbet duyulan ülke haline geldi. İşte bu yüzden bizim sadece kendi vatandaşlarımıza değil, sadece bölgemizdeki insanlara değil, kendini batıdan, Avrupa'dan ötelenmiş hisseden, izole edilmiş hisseden belki de üç milyarlık bir insanlık alemine karşı çok önemli mesuliyetimiz var. Biz Avrupa Birliği sürecimize o açıdan yaklaşıyoruz ve bu süreci milletimiz için gerçekleştirdiğimiz zaman bölgemizdeki insanların da umudu olduğumuzun farkındayız. Bakın bugün dünyada gerçekten enteresan olaylar yaşanıyor. Mısır'da yaşananlar hepimiz için çok düşündürücüdür. Bu süreçte Türkiye, kimsenin şüphesi olmasın, demokrasiden yana tavrını her zamanki gibi sürdürmeye devam edecektir. Ben Sayın Başbakanımız bugün bu konuda önemli açıklamalar yapacağı için çok detaylarına girmek istemiyorum. Ama bizim Tarihi tecrübelerimiz şunu ortaya koymuştur ki demokrasinin en kötü hali, en yavaş hali bile darbe dönemlerinin en iyi halinden çok daha evladır, çok daha iyidir. Onun için dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de, bölgemizde de demokrasiden yana bir tavır almak hepimizin ortak vazifesidir. Meclisimizdeki dört siyasi partinin de ortak bir deklarasyonla demokrasiden yana tavır almış olması da ülkemiz adına gerçekten sevindiricidir. Ben bugün demokrasimizi de güçlendirecek olan bu eğitim projelerine destek veren Ulusal Ajansımızı, İstanbul Sanayi Odamıza, İstanbul Ticaret Odamıza çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Adnan Dalgakıran'a ve Sayın İbrahim Çağlar'a da özellikle teşekkür ediyorum davetimizi kırmayıp bizimle birlikte oldukları için. Bugün projeleriyle bizleri gerçekten onurlandıran, bizlerin gururunu daha da yüksek standartlara yükselten bütün proje sahiplerine, sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim, Sayın Bakanımızı yüksek müsaadeleriyle e, sahnede biraz bekleteceğiz. Çünkü imza törenine geçeceğiz değerli konuklar. Şimdi mesleki eğitimde işbirliği protokolü imza törenine geçiyoruz. İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Dalgakıran'ı ve İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Çağlar'ı tekrar sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim. Sayın Bakanımızın teşrifleriyle protokol imza töreni gerçekleşiyor. İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Dalgakıran ve İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Çağlar da Sayın Bakanımıza eşlik ediyorlar bu güzel, hayırlı işbirliği vesilesiyle.
Efendim kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Ülkemize, vatanımıza hayırlı, uğurlu olmasını diliyoruz efendim. Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Sayın Egemen Bağış, İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Dalgakıran ve İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Çağlar'a bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim.